Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, Medarik tefsirine devam ediyoruz. Nesefi Hazretlerinin ve mesele yine oruçla alakalı. Bir, oruçlu gecelerde cinsi münasebet yapmanın caiz olup olmadığı, bir de tabii imsak vaktinin belirlenmesiyle alakalı uzun bir ayet. Bu konuda çok haddini bilmeden açıklama yapanlar var. Yani işte Hüseyin Atay gibi, Abdülaziz Bayındır gibi, yani kafasıyla hareket edenler, Resulullah'ın hadislerine, müfessirlerin beyanlarına itimat etmeyenler kendilerine göre. Şimdi <coughs> onun için <coughs> bu ayetin, özür dilerim, önce kısa mealini vereceğiz, sonra da tefsirini okuyacağız. Yani meal verirken fazla ayrıntıya girmeyin. Hata yaparsam söyleyin, hocam şöyle değil mi diye. <coughs> Ühille lekum. Yani demek geçmişte harammış. Okuyacağız şimdi. Ayrıntıya girmek istemiyorum. Size helal kılındı. Leylete siyami, yani oruç geceleri, yani Ramazan geceleri. Errafesu ila nisaikum. Yani hanımlarınızla rafes, cinsi münasebet. Cinsi münasebet yapmanız helal kılındı. Demek eskiden harammış. Nasıl? Tefsirde okuyacağız. Hunne libasun lekum ve entum libasun lehunne. Onlar sizin için bir elbise, eksiklerinizi örtüyor. Siz de onların elbisesisiniz. Ben bir hatıramı nakledeyim. Sene 1987 İngiltere'ye, Leicester'dayım. İngilizce kursuna gittim. Sınıfta başladılar. Kadın erkek eşit mi değil mi? Tabii gözler bende. Çünkü hem yarım yamalak İngilizcemle en çok konuşan benim, hem de bana hücum ediyorlar. Tabii İslam hukuku doçentiyim. Hoca dedi ki sen ne diyorsun? Dedim ki şöyle, muhterem beyefendi dedim. Eğer müsaade edersen, zannediyorum hanımefendi miydi, beyefendi miydi hatırlamıyorum bak şu anda. Sen sağ veya sol gözünü seç. Niye dedi? Dedim birisini çıkaracağım. Ya dedi olur mu öyle şey? Tamam da dedim yani mecbursun illa birini tercih et. Ödemem dedi, ikisi de kıymetli. Vallahi aynı şekilde İslam'a göre kadın da öyle dedim yani. Nasıl ki sağ göz sol gözün eksiğini tamamlıyor, sol göz de sağ gözün eksiğini tamamlıyor. Hangisini çıkarayım desem müsaade edersin. Daha başka şeyler de konuştuk. Bu ayeti okudum. Her şey sustu. Şimdi alimallahu, Allah biliyor ki ennekum kuntum tehtanune enfusekum. Siz kendi nefsinize hıyanet ediyordunuz. Yani zorluk çıkarıyordunuz manasına. Tehtanuneden kasıt bu yani. Anlatabildim mi? Yani zulmediyordunuz. Bu da Hazreti Ömer.
Bir gece hanımıyla cinsi münasebette bulunmuş. Gelecek. Fetâbe aleykum. Allah sizi tevbenizi kabul etti. Ve afa ankum. Günahlarınızı affetti. Fel'ane şu anda, yani bu andan itibaren eski kaide geçerli değil. Bâşiruhunne. Ramazan geceleri onlarla cinsi münasebette bulunabilirsiniz. وَابْتَغُوا مَا كَتَبَ اللّٰهُ لَكُمْ. Allah'ın sizin için takdir ettiği şeyleri arayabilirsiniz. Burada nesil veya zevk vesaire okuyacağız. وَكُلُوا وَاشْرَبُوا. Yiyin için. Hatta yetebeyyene lekumul haytu min el ebyadu minel haytil esvedi minel fecr. Ta ki tam ağarıncaya kadar, yani beyaz iplik siyah iplikten ayrılıncaya kadar. Yani burada beyaz iplikle siyah iplik biliyorsunuz. O yani iki türlü fecir var. Fecri kazip, fecri sadık. Burada fecri sadık kastediliyor. Ama bunu tutup da efendim beyazla siyah ipliği tutacağız, birbiriyle ayrılıyorsa, yani bu kurallı bir şey değil ki. Yani bu Kur'an-ı Kerim çok güzel teşbih yapıyor. ثُمَّ اَتِمُّ الصِّيَامَ اِلَى اللَّيْلِ. Sonra akşama kadar orucu tamamlayın. وَلَا تُبَاشِرُهُنَّ وَاَنْتُمْ عَاكِفُونَ فِي الْمَسَاجِدِ. Mescitlerde itikaftayken hanımlarla cinsi münasebet yapmayın. Tilke hududullah. Allah'ın çizdiği sınırlar bunlar. فَلَا تَقْرَبُوهَا. Bu sınırlara yaklaşmayın. Kezalike yubeyyinullahu ayatihi linnâsi. Böyle açıklıyor Allah ayetlerini, hükümlerini insanlara. Ta ki leallehum yettekûn. Ta ki onun emir ve yasaklarına uysunlar. Evet. Gelelim tefsirine. Kâne raculu izâ emsa. Bu ayetten önce kişi akşam olduğunda halle lehul eklu ve şirbu vel cima'u, yeme içme cinsi münasebet helal olurdu. Ama ne zamana kadar? İlâ en yusalliyel işâ'el âhirete ev yerkude. Bu enteresan. Yani uyuyuncaya veya son işa, son işa dediği yani yatsı namazını kılıncaya kadar manasına. Ama feyza sallaha, ne zaman kılarsa kılsın, yatsı namazını kılmışsa, evrakade uyumuşsa, velem yuftir ve orucunu aşmamışsa, anlaşıldı değil mi? Haruma aleyhi ta'am ve şerabu ve nisa'u ilel kabile. Bir diğer geceye kadar yeme içme ve kadınlarla cinsel münasebet haram olurdu. Anlaşıldı değil mi? Yani enteresan bir şey. Çünkü Şimdi sümme sonra inne Ömer radıyallahu anh, Hazreti Ömer vaka ahlehu ba'de salatil işâil ahire. Son yatsı namazını kıldıktan sonra hanımıyla cinsel münasebette bulundu. Felemma igtesele, yıkanınca ehede yebki ve yelumu nefsehu. Başladı ağlıyor ve kendi nefsini azarlıyordu. Fe'eten nebiyye sallallahu aleyhissalatu vesselam ve ahberahu bima faale.
Peygamberimize gelip yaptığı şeyleri ona bildirdi. Fekale aleyhisselam, Peygamberimiz de buyuruyor. Fema kunte cediran bidâlike. Sen böyle bir günahı işlemeye layık bir adam değildin. Fenezele. Bunun üzerine bu ayet nazil olmuş. Ulan Hazreti Ömer de büyük bir adam. Dedim ya 34 yerde onun isteği veya durumu üzerine ayet nazil olmuş. Demek biri de bu. Şimdi ayet şu. Uhille lekum leyletes siyami rafesu ey el cima'u ila lisaikum. Yani hanımlarınızla, yani Ramazan geceleri, oruç gecelerinde cinsel münasebet yapmak helal. Uddiye bi ila. Bu şey uhille şeyle müteaddi kılındı. İla ile. Niçin? Li tadminihi manel ifta. Çünkü o zamana kadar götürecek manasına ifta yani, anlatabildim mi? O zamana kadar. Bu ifta manasını ifade ediyor ila. İfta dökmek demek. Yani cinsi münasebete uygun olan bu kelime. Ve innema künniye anhu bilafsi rafesi, yani cimaa rafes dedi. Eddellu ala manel kubhi, çirkin demek bu rafes. Çünkü şeyde hac meselesinde hatırlıyorsunuz. El haccu eşhurun malumat. Değil mi? Ayeti okur musunuz? Femen kâne neyse ilahiri. Orada rafes kelimesi kötü şey manasına.
Evet.
Hı?
Ve la fusuka ve la rafete ve la cidale.
Aynen, aynen, aynen. Ve lem yekul el iftâ'u ilâ nisâikum. Hanımlarınıza demedi. Niçin? İstikbahen lima vucide minhum kablel ibaha. Çünkü bu mübah kılınmadan önce, daha önce yapılanları çirkin göstermek için. <laughs> Anlaşıldı? Kema semmahu ihtiyanen li enfusihim. Nitekim Kur'an yani helal değilken yapılanları kendi nefsine zulüm olarak açıkladı. Değil mi? Kur'an-ı ki hani biraz sonra var ya. وَلَمَّا كَانَ الرَّجُلُ وَالْمَرْأَةُ يَعْتَنِقَانِ. Kadınla erkek birbiriyle yani ne derler sarılınca ve yeştemilu kullu vahidin minhuma ala sahibihi fi inakihi. Her biri arkadaşının boynuna sarılınca şübbihe bil libasil müştemili aleyhi bi kavli. Şu ayetle ona hareket ederek elbise teşbihi yapıldı. Kadınla erkeğin öyle birbirine sarılıyorlar yani. Hunne libasul lekum. Yani kadınlar sizin için bir elbise, eksiklerinizi örtüyor. Ve entum libasul lehunne. Siz de onlar için bir elbisesiniz, eksiğini örtüyorsunuz. Ve kile libasun. Yani ey sitrun anil haram. Şöyle de denmiş. Bak bu da güzel. Yani haramdan örtüyor sizi. Doğru.
Ve hunne libasun lekum, bu cümle istinafun. Yani yeni bir cümle. Kel beyani li sebebil ihlal. Sanki helal kılmanın sebebini açıklamak üzere bir beyan gibi, açıklama gibi. Ve o da şu neyi sebebini? Ennehu izâ kânet beynekum ve beynehunne mitlu hâzihil muhâlatati vel mulâbeseti. Bak, yani hanımlarla sizin aranızda bu karışma iç içe ve birbirinize yani elbise gibi sarılmalar olunca kalle sabrukum anhunne. Hanımlara karşı istek yani arzularınıza karşı sabretme az oluyor. Ve sa'ba aleykum içtinabuhunne. Onlardan kaçınmak zor oluyor. Felida bu sebeple ruhise lekum fi mübaşeratihinne. Kadınlarla ilişkiye girmek size, onlara ne oldu? Size ruhsat verildi.
Hocam burada işel ahi geçmiş.
Heh. Ne?
Şu buradaki işel ahi gece namazı olabilir mi?
Evet, evet. Hayır. Gece namazı değil. Nedir? Vitir namazı olabilir. Ama ben hayır. Yani en son kılınan yani yatsı namazı yani. Son vakitte kılınan namaz demek burada. Ben öyle biliyorum. Bakayım ki burada bir şey var mı? Bakayım kardeş.
Şunu da hatırlıyorum. Akşam namazına da işa deniyordu.
Hayır.
Yani
Ha, bak bak.
birincisi akşam namazı, ikincisi yatsı namazı diye.
Söylesene. Ya. İşay ahir dedi yatsı namazı demek. Ulan aferin. Biz var ya tam hata ettik. Doğrudur. Ben o kanaatteyim. Evet. Yanlış mana verdik yani. Buraya bakıyorum o kadar basit meseleyi burada vermez. <laughs> Anladın? Vermez. Seninki doğru. İşay ahire dediği yatsı namazı yani. Ey bazen kafamız çalışmıyor. Ne yapalım? Evet. Demek ki alimallahu, Allah biliyordu ki ennekum kuntum tehtanun enfusekum. Yani tadlimuneha bil cima. Bu haram olduğu dönemde cinsel ilişkiye girerek kendi nefsinize zulmediyordunuz. Ve tunqisunaha haddaha minel hayr. Hayırlı bir şeyden pay almanızı bir noksanlık olarak görüyordunuz. Vel ihtiyan minel hiyane. Hıyanetten geliyor. Kel iktisabi minel kesb. Evet. Fihi ziyadetun ve şidde. Yani fazla hainlik. Yani zulüm. Fetâbe aleykum hîne tübtum mimma irtekebtum minel mahzur. Haram şeyleri işlediğinizden dolayı tevbe ettiğinizde Allah da sizin tevbenizi kabul eyledi. Ve afâ ankum mâ faaltum kabler ruhsa. Bu ruhsat gelmeden önce yaptıklarınızı affeyledi Allah.
Fel'ane, yani bu ayet nazil olduktan sonra şu anda beşiruhunne, yani cami'uhunne fi leyalis savmi. Oruç gecelerinde de yani hanımlarla cinsi münasebete girebilirsiniz. Ve huve emru ibahatin. Yani bu farz değil, mübah yani. Mübahlık ifade eden bir emir. Usulü fıkıh meselesi biliyorsun bu. Emrin çeşitleri var. Ve sümmiyetil mucamaatu mübaşereten. Yani cinsel ilişkiye mübaşeret diyor. Niye? Liltisaki beşreteyhima. Onların derileri birbirine bitiştiği için. وَابْتَغُوا مَا كَتَبَ اللّٰهُ لَكُمْ. Allah'ın sizin için takdir ettiği şeyleri arayın. وَاطْلُبُوا مَا قَسَمَ اللّٰهُ لَكُمْ. Yani sizin için Allah'ın ne yaptığı? Taksim ettiği, ihsan ettiği. İhsan dediğim yani sizin payınıza düşen evlat vesaire kastediyor. Ve esbete fil levhi minel veledi bil mübaşara. O cinsi münasebetle levh-i mahfuzda sizin için takdir ettiği evladı arayın. Ey yani bak burada da bir hikmet var. La tübâşirû li kadâi şehveti vahdeha. Karı kocayla münasebeti sadece şehvetinizi tatmin etmek için yapmayın. وَلَكِنْ لِابْتِغَاءِ مَا وَدَعَ اللّٰهُ لَهُ النِّكَاحَ مِنَ التَّنَاسُلِ. Belki Allah'ın evlenme akdini hikmetli olarak vaz ettiği neslin çoğalmasını aramak için yapın. Ev veya وَابْتَغُوا الْمَحَلَّ الَّذ۪ي كَتَبَ اللّٰهُ لَكُمْ وَحَلَّلَهُ. Allah'ın sizin için takdir ettiği ve helal kıldığı yeri arayın. Yani arkadan ilişkiye girmeyin. Ve dûne mâ lem yektub lekum minel mahallil muharrami. Haram yerden yapmayın. Yani böyle bir şeye teşebbüs etmeyin. Ve kulû veşrebu, yiyin için. Hatta yetebeyyene lekum el haytul ebyadu. Yani beyaz iplik, beyaz iplikten kasıt biliyorsunuz Fecr-i Sadık'ın o ışığın yayılmaya başlaması.
Ufukta genişliğine doğru, evet.
Ha? Ufukta genişliyor, iplik gibi oluyor. Huve bu evvelu ma yebdu minel fecril mu'taridi fil ufuki. Yani ufukta yayılan ilk şey. Anlatabildim mi?
Zahir olan ilk fecir.
Ha, ilk fecir. Kel haytil memdud, uzatılan bir ip gibi. Değil mi? Yani böyle genişlemesine uzayınca fecri sadık bu. Minel haytil esvedi, siyah ipten ayrılıncaya kadar. Ve huve bu da ma yemteddu min sevadil leyl. Gecenin karanlığından uzayan kısım. Şubbiha, bu ikisi de benzetildi. Bi haytayni ebyede ve esvede. Beyaz ve siyah ipliklere benzetildi. Niçin? Limtidahima. Onlar uzun ama yalancı şeyin fecrinki dikey.
Enteresan bir şey ama. Bunlar böyle enlemesine yani ufukta görülüyor. Minel haytil esvedi. Ha, orayı okuduk. Minel fecri, fecirden yani fecri sadık. Beyanu ennel haytal ebyada minel fecri la min gayrihi. Yani fecri sadıkın o beyaz ipi gibi olan ışık, aydınlanma. Vettefa bihi an beyanil haytil esvedi. Artık bunu yani beyaz ipliği açıklayarak siyah ipliği açıklamaya gerek kalmadı. Yetindi onunla. لِأَنَّ بَيَانَ أَحَدِهِمَا بَيَانٌ لِآخَرٍ. Birinin açıklanmasının diğer açıklanma demek. Evveyan min litteb'idi. Teb'iz içindir. Fecrin bir kısmı. لِأَنَّهُ بَعْدُ الْفَجْرِ وَأَوَّلُهُ. Yani çünkü o beyaz böyle ip gibi uzanacak şeydeki ufuktaki beyaz çizgi onun bir parçası veya ilk parçası.
Aydınlığın ilk kısmı yani.
Tabii tabii aydınlığın ilk parçası. Maşallah bu burnum da devamlı akıyor kardeş. Sen beddua mı ettin yoksa bana?
Etmedim hocam.
Etmedin değil mi? Aslan Selim kardeşim. Yavuz Selim eder mi hiç? Ve kavluhu minel fecr. Bu da çok enteresan. Fecir sözü. Ahracehu min babil istiara. Allah Allah. Yani bu istiare değil. Çünkü fecre yani minel fecri demekle istiare olmaktan çıkardı. Anladınız mı? Yani şey olsaydı minel fecri kelimesi olmasa hayt-ı esvetle hayt-ı ebyat istiare olurdu. Çünkü niye? Müşebbehün bihi yok. Anladın değil mi? <laughs> Hatırlıyorsunuz. Yani sadece müşebbeh veya müşebbehün bih'ten biri zikredilirse istiaredir. İstiare arada müşabehet alakası var ama sadece biri naklediliyor.
Çünkü evet burada ikisi de nakledildiği için teşbih var yani.
Burada ikisi de nakledildiği için vasayyarahu teşbihen beliğen.
Teşbih oluyor.
Çok beligh bir teşbih haline gelir. Yani en güzel şekilde olan teşbih. Müşebbehle müşebbehin zikrettiğine teşbih-i beligh deniliyor.
Evet.
Hep bunlar meani şey nedir? Belagat ilmi, beyan ilminin.
Sadece vechü şebeh hasfediliyor.
Evet, evet, evet.
Bir de edat teşbihi.
Aynen, aynen. Kema enne kavleke şu söz gibi ra'eytu eseden. Bu mecazdır.
Evet.
Anlatabildim mi? Mecaz dediği istiare manasına. Yani mecaz da biliyorsun. İstiare mecazın bir çeşidi.
Yani benzer. Evet, benzer.
Ha. Feyda zidde min fulan, filana, filandan bir aslan gibi gördüm dediğinde raca teşbihen. O zaman teşbihi beliye döner. Evet.
Ya ne güzel ama değil mi? Çok tatlı bu tefsir. Ha, bir karar kıldık. Biz bu <clears throat> El Hüccetüz Zehra'yı bitirdikten sonra ki 4-5 belki bir hafta kaldı. Artık iki ders okuyacağız. Tefsir ve hadis. Ve bunlara ağırlık vereceğiz ki bir an önce bitsin. Yani illa bitmesi için uğraşmayacağız. Ama bittiğinde de ders üçleşecek. Bir tefsir devam edecek belki 2 yıl. Ben vefat edinceye kadar, ne zaman vefat ederiz belli değil. İkincisi de Neylül Evtar ve İbn Abidin girecek. Siz de terakki edeceksiniz. Biraz uykuculuktan vazgeçecek zamanında geleceksiniz. Her derse yarım saat ayıracağız. Azmü cezmi kasteyledik. Bugün öyle niyetlendik. Var mı itiraz talebelerde? Yok. Ben gidince İstanbul'a gidiyorum 2 hafta. Çarşamba günü gidiyorum. Çarşamba günü okuyacağız dersi. Akşam gidiyorum. Yani bu kitapların hepsini getireceğim. Onu da bilesiniz yani. Buraya gelince cüz'i bir şekilde fiyatını ödersiniz. Ve an Adi ibn Hatim'in kâle buyurmuş ki amettu ila ikaleyni ebyada ve esvede, yani iki ipi elime aldım, kastettim, siyah beyaz. Fecealtu ma tahte visadeti, <laughs> yani o iki beyaz ve siyah ipi yastığımın altına koydum. Fanazartu ileyma, baktım. Felem yetebeyyelli el ebyadu minel esved. Yastığımın altında tabii siyah beyazdan ayrılmadı. Feahbertü nebi <laughs> aleyhisselam bidalike. Bu durumu anlattım. Fekale buyurdu ki inneke le'aridul kafa. Biraz senin kafan yok. <laughs> Aridu kafa ensen geniş demek. Ensesi geniş biliyorsunuz remzdir, remz veya telvih.
Biraz ahmak manasında.
Yani ne demek? Sen kafan çalışmadığı için kendine dert etmemişsin. Onun için hep şişmanlamış, büyümüş. <laughs> Yani bu tamamen şey, remz.
Boynun geniş mi demek hocam?
Boy, arkan geniş yani şura böyle. <laughs> Ey selimül kalbi, bak bu manaya da geliyormuş. Yani biraz safsın. Biz aptal diyoruz ona. Kalbi saf. لِأَنَّهُ مِمَّا يُسْتَدَلُّ بِهِ عَلَى بَلَاهَةِ الرَّجُلِ. Çünkü bu ifadeyle bir adamın ahmaklığına delil getirilir ve killeti fitnati, zekasının azlığına. İnnemâ zâlike beyadun nehar ve sevadül leyl. Peygamberimiz açıklamış. Burada kastedilen <laughs> öyle. Ha bu arada Allah bin kere rahmet eylesin. Babam rahmetli müezzinlik yaptığı günlerde kalkar, abdest alır, hepimizi kaldırırdı. Derdi ki sabah namazını mutlaka ayakta dinleyeceksiniz.
Peki derdik, biz de korkudan kalkardık tabii. Ama babam gidince hemen uyurduk tekrar. <laughs> Anlatabildim. Rahmetli annem de bazen geç kalırdık. Derdik perdeyi örteyim, tam beyazla siyah birbirinden ayrılmış olmasın, siz kılın kılın zararı yok <laughs> derdi. Allah rahmet eylesin. Neyse.
Hocam bu ikaleyn ne dedik?
Ne?
İkaleyn.
Ne?
Bu şey amettu ila ikaleyni ebyad ve esved.
Kaleyn dediği ip ya. İp ip. Yani aldım diyor yani. İki ip aldım, beyaz ve siyah. Onu diyor yastığımın altına koydum diyor. Ekal biliyorsun ip demek. İp.
O kısmı duymamıştım.
Ve fi kavlihi, şu ayetin sözünde sümme etimmus siyame ilelleyl. Yani akşama kadar, geceye kadar namazı tamamlayın. Ey el keffe an hâdîl eşya. Bunlardan el çekin. Bu cümlede yani daha ve fi kavlihi mukaddem haber. Yani şu gelecek bütün cümlede şeydir. Yani müptedadır o delilün. Ha. Delilün, delil var ki ala cevazi niyeti bin nehari fi savmi Ramazan. Yani Ramazan ayının orucuna gündüz de niyet caiz olduğunun delilidir diyor. Bu bizim görüşümüz.
Hocam bu mecaz mananın kastedilmesine cevaz da buradan alınabilir mi? Çünkü
Ya, tabii o da oradan olabilir tabii. Onu emin değilim yani, bilmiyorum. Evvela sümme etimmus siyame ilelleyl. Biz buraya yoğunlaşalım. O senin dediğin evet yani tabii. Yani caizlik var. Yani gündüz Ramazan orucuna niyet edilebilir. Şimdi burada uzun uzun açıklamış. Çok bir iki cümle söyleyeyim. Ha şey yok. Başka diğerlerini görelim. Bakalım diğerleri ne demişler? Usulü Pezdevi'den müthiş açıklamış. Demek ki bu ayette bir, Ramazan orucuna gündüz de niyet edilebilir. Bir, iki, ve ala cevazi te'hiril gusli ilel fecri. Bu da çok önemli. Yani sabah namazının vakti girinceye kadar cinsi münasebette bulunduysa bir insan guslü oraya kadar tehir edebilir. Neden? Son anda cinsi münasebet yaptıysa nasıl gusül olsun? Buna cevaz var diyor. Ve ala üçüncüsü de nefyil visali. Bu da çok enteresan. Yani oruçları yani hiç iftar ve sahur yapmadan bir araya getirmeye yasak var yani. Anladınız mı? Visal dediği oruçları birleştirmemek lazım yani. Arada iftar ve sahur yapmadan.
Anladınız mı bunu? Nefi visal dediği o. Ha. Ve ala vücubil kefareti fil ekli ve şurbi. Yeme içme halinde kefaretin farz olduğuna da delil var. Ve son hüküm ve ala ennel cenabete, bu da çok önemli. Cünüplük la tünafis savme. Oruca mani değil. Niye? Son anda cinsi münasebet yaptıysa nasıl gusül yapsın? Yukarıdakinin bir nevi devamı durumunda. Bunu hükümler çıkarmış yani. Ama diğer alimlerin görüşleri nedir? Onlara dair bir şey olmadığı için ben de söylemiyorum. <laughs> Olmayanı ne söyleyeyim? Tam da bilmiyorum onları. Peki, olsaydı mutlaka söylerdi. Bizim şey söylerdi yani. Nesefi söylerdi. وَلَا تُبَاشِرُوهُنَّ وَاَنْتُمْ عَاكِفُونَ فِي الْمَسَاجِدِ. Mescitlerde itikaftayken hanımlarınızla cinsi münasebet yapmayın. Yani mu'tekifûne fiha, mescitlerde itikaftayken. Beyyene, bu ayet açıklıyor ki ennel cimâ yehillu fi leyali Ramazan. Ramazan gecelerinde cinsi münasebet helal. Lakin li gayril mu'tekifi. İtikaf yapanların dışındakilere. Vel cümletu fi mevdi'il hali. Hal durumunda. Yani ve entum akifune fil mesacid hal cümlesi. Ve fi delilun ala. Bu ayette şu hükme delil var. Ennel itikafe la yekunu illa fil mescid. İtikaf sadece mescitte olur. Bir. İkincisi ve ennehu la yahtassu bihi mescidun dune mescidin. Bir mescitte olur da diğer mescitte olmaz diye bir kaide yok. Yani illa belli bir mescitte olacak diye bir kaide yok. Tilkel ahkâmulleti zükiret. Bütün bu zikredilen hükümler hududullah, ahkâmuhul mahdude, sınırı belirlenen Allah'ın hükümleri. Felâ tekrabuhâ bil muhalefeti ve tağyir. Değiştirerek veya muhalefet ederek ona yaklaşmayın. Kezâlike yubeyyinullahu âyâtihi şerâi'ahu. Allah böyle açıklıyor dininin hükümlerini. Linnâsi, insanlara, leallehum yettekûnel mehârime. Ta ki insanlar haramlardan kaçınsınlar. Ben bu yettekuneyi genellikle emir ve yasaklara uysunlar diye tercüme ediyorum. Böyle ettiniz mi? Hiç yanılmazsınız. Her yerde doğrudur. Ama burada tabii ki hususi bir manası var. Evet, gelelim bir diğer noktaya. Bunu da okumak isterim. Siz ne diyorsunuz? Çünkü müsaitiz. Okuyalım bence. Gerçi biraz fazla gittik değil mi? Evet, burada kalsın. Geç geldiniz de onun için fazla gittik. Cezakumullahu hayran kesira ve allemenallahu ilmen nafi'a.
Fazla gitmemişiz hocam. Tam neredeyse 2 sayfa oluyor.
Ha, neyse artık. Yani siz geç geldiniz. Onun için biraz da şey oldu. Ne derler ona? Yani hükümler çok olan şeyler oldu. Onun için böyle oldu artık. Bugün böyle geldi içimden.